Şuna bak ya, terbiyesiz seni. Aa, yüzünde meymenet yok. Gel lan buraya, senin ağzına vurayım da sen gör. Ben dünya Mars'ın müzikçisiyim. Mars'ın <laughs> Mars'ın müzikçisi değil. Mars'ın şeycisi olduğum için dünya ile uyuşmuyor biraz. O yüzden böyle alışmamız gerekiyor biraz. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Selçuk Güzel birlikte Friday Night Funkin' oynayacağız. Evet, niye bu kadar bağırdım, çok enerjim, uzun zamandır video çekemiyorum ve direkt başlayalım. Son zamanların en popüler oyunlarından biri ve tam ekran yapalım. Pixel yazıyor, evet. Niye bu kadar bağırdım lan? Enter'a basıp direkt başlıyoruz. Komşular evi basacak en sonunda. Başladık ve burada week'ler falan filan var. Week altıya kadar var galiba, aynen. Tutorial falan diyor. Easy, normal ve hard modları var. Başka mod yok galiba. Kardeşim sen hard'dan ver yani, biz bize basit şeyler bunlar. Ve başladı. Go. Müzikler mükemmel yalnız. Müzik odaklı bir oyun. E gelmiyor mu şeyler? Right. Left. Right. Ha, bize de gelmeye başladı. Kardeşim bu kadar kolay mıydı ya? Yani hard'a bastık bilerek. Herhalde ileride hızlanır. Şeyler, eğitim gibi bir şey galiba bu. Evet, alışmaya başlıyorum. İleride herhalde çok hızlı gelmeye başlayacak. Bu kadar yavaş olduğunu düşünmüyorum çünkü. Millet böyle çok zor falan diyorlar. Daha önce oynayanların videosunu YouTube'da görmüştüm. Oo bak, hızlanmaya, oo, hızlanmaya başladı. Oha oha reis, yani vur dedin, vur dedik, öldürdün ya sen de. Aa, olmadı böyle. Zormuş. Neyse, geçeceğim geçeceğim geçeceğim. Herhalde yeşil. Oha oha, ama bu ne lan? Bu ne oğlum? Kardeşim bu ne? Bu neydi şimdi? Eğitim gibi bir şeydi galiba. Neyse biz week ikiden kardeşim easy ver yani. Hard falan gerek yok hiç öyle şeylere. Direkt easy'den alışana kadar easy'den yürüyeceğim. Ha, şimdi rakip bu. Aa, yanlışa bastım. Dur, alışacağım alışacağım. Lan hayır. Abi çok zor ya. Tamam tamam, alışıyorum alışıyorum. Tamam, alışıyorum. Hayır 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 hayır, görmedim görmedim. Üf, sağdakini görmedim ya, yanlış bastım. Zor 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 zor. Ay hayır ya. Tamam tamam tamam, alışacağım alışacağım.
Hadi gel, hadi hadi. Tamam tamam. Herhalde şu aşağıdaki sağdaki şeyden kim önde görebiliyoruz. Biz daha öndeyiz galiba. Tamam tamam. Güzel güzel güzel. Hayır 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 hayır, bozamayız buradan sonra. Alışıyoruz alışıyoruz. Tamam tamam tamam, hadi. Herhalde o dolunca mı yenmiş oluyoruz? Oha oha, biraz zor oldu orası. Tamam tamam. Ne oldu lan? Niye tekrar başladı lan? Ha, galiba devam ediyor. Müzik de değişti çünkü. Çok zor ya. Konuşamıyorum. Odak odak odak. Abi hızlı gelmeye başladı ya. Easy böyleyse hard falan nasıldır? Kardeşim sen gözlerinden lazer atacağına biraz yavaş söylesene ya. Zor zor zor. Hadi ha ananı, hayır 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 hayır, hayır. Tamam tamam. Toparlayacağım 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 toparlayacağım. Aşağı aşağı yukarı sol sağ. Toparlayamadım. Zor zor. Yukarı yukarı yukarı, tamam. Ee, tamam. Tamam, nice nice gidiyoruz. Lan nice gidiyoruz diyorum. Tamam tamam tamam. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, güzel. Ne zaman hayır desem güzel oluyor, güzel desem kötü oluyor. Hayır ya, şu son kısmı yapamadım. Müzikler güzel yalnız. Ya abi üst üste geliyor hepsi. Reis nasıl olacak ama böyle üst üste geliyor. Ne oldu şimdi? O daha hızlı mı gelecek şimdi şeyler? Müzikler de değişti. Ne oluyor lan? Hiçbir şey gelmiyor. Bir şeye bassam ne olur? Ha, geliyormuş. Oha oha reis yani. Lan lan lan. Zormuş zor. Tamam tamam tamam, halledeceğiz halledeceğiz. Şuna bak, şu tipe bak. Lan lan ses gitti. Lan odak. Hayır. Hayır hayır. Tamam tamam tamam, okey. O i o i i o, sadece o i diyerek ne yapmaya çalışıyoruz anlamıyorum. Ama güzel, ama güzel. Lan lan geçmiş bizim yerler. Tamam tamam, güzel güzel. Anne hayır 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 hayır. Bu ne oğlum? Biz easy seçmiştik ya. Hard'ı mı seçtik yanlışlıkla, ne oldu? Ne oldu birader, bu ne ya? Adamın beyni patladı Reti. Oha ama oha yani, oha kaç tane birden geliyor reis. Ne yaptın ya?
Yani öleceğiz öleceğiz. Ne oldu? Geçtik mi? Oo, week biri bitirmiş mi olduk yani şimdi? Ha, week biri bitirdik, skor yazıyor. Week ikiye başlıyoruz. Abi oyun donuyor gibi oluyor böyle. Niye, oyundan mı kaynaklanıyor acaba? Bu ne lan böyle? Müzikler farklı biraz. Dürürü. Oo bak bu müzik güzelmiş. Bip. Aa bak bu daha kolay. Reis alıştım alıştım alıştım. Gel lan buraya, senin ağzına vurayım da sen gör. Ben dünya Mars'ın müzikçisiyim. Mars'ın <laughs> Mars'ın müzikçisi ne? Mars'ın, evet. Mars'ın şeycisi olduğum için dünya ile uyuşmuyor biraz. O yüzden böyle alışmamız gerekiyor biraz. Bekle, ağzına vuracağım seni kekoleko. Terbiyesiz. Tamam tamam tamam, güzel oldu orası. Oyunla çok güzel uyuşuyor böyle, şarkı geliyor ya. Çok güzel gaza getiriyor. Aa, hayır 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 hayır. Öleceğiz kardeşim yani, çok hızlı geliyor yani. Ama böyle olmaz. Şuna bak, beyni patladı. <laughs> Birazdan beyni patlayacak, red edecek. Toparlamamız lazım ya, öleceğiz. Yapacağım lan, yapacağım. Şuna bak ya, terbiyesiz seni. Aa, yüzünde meymenet yok diyecektim. Anne hayır hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Uf, korktum. Bu sefer ölmek istemiyorum. Geçeceğim, yapacağım. Abi öleceğiz, hadi hadi, geçsin geçsin bu taraf. Geçiyor mu? Geçiyor muyuz? Niye donuyor bu geçerken? Heh tamam tamam tamam. Okey okey. İlk şarkıyı geçtik. üç şarkıdan oluşuyor galiba. Hadi gel ağzına vurayım. Ben Mars'ın en büyük rapçisiyim kardeşim. Müzikler de çok güzel ya. Aa kolaymış lan burası. Ağzına vurdum o zaman ben senin, gel buraya. Ben Mars'ın en büyük rapçisiyim. Gel buraya gel, ağzına vuracağım senin. Şu arkadaki, bir dakika. Lan lan oha oha yani oha. Hangi birine basayım, hangi birine basacağım bilmiyorum. Arkadaki gacı da saçma sapan hareketler yapıyor.
Yapacağım. Yapacağız. Hep o arkadaki gacı yüzünden dikkatimizi dağıtıyor. Böyle bir şeyler, böyle bir şeyler yapıyor. Tamam tamam, okey, kurtaracağız. Çok zordayız, çok zordayız. Hadi geçsin lütfen, lütfen, lütfen. Hadi öbür müziğe geç. Öbür müziğe mi geçiyoruz? Kurtardık mı? İkinci haftayı da bitirdik mi? Ne oldu? Week bir skorlar niye gelmedi lan? Ha, her hafta için ayrı şeyleri var. Easy'nin skoru falan farklı. Normale alınca skorlar sıfır mesela. Easy'ye alınca ha, skorlar falan farklı, öyle işliyor yani. Okey. Kaç week var? altı week var. Üçüncüye de başlayalım mı? Üçüncüye de bir bakalım. Eğer çok arsa video bitiririm hadi. Ama alıştım biraz. Ne oldu lan? Hadi başlayalım. Oo, bu sefer Gangsta Gangster, Gangster, öyle konuşamadım. Bu sefer gangster bozuntusu bir çocukla kapışıyoruz. Bunun hikayesi var mı acaba? Öyle görmüştüm ama hikayesi falan diye YouTube'da yok. Gizemleri, hikayesi falan diye. Hadi. E bu muydu kardeş yani? Ben Mars'ın en büyük rapçisiyim diye dememiş miydim? Serçe parmağımla yapacağım. Serçe parmağı yok yok. Gerek yok arkadaşlar öyle e, değişik şeylere. E, serçe parmağınızı boşa yormayın. Hadi. Ben onunkine bakarken müzikler aniden geliyor. Ritimler, şeyler işte. Benim sıram aniden geliyor ve kaçıyor o yüzden. Oha oha, hardlaşmaya başladı. Öf, parmaklarım şey oldu. Ama geçeceğim. Üçü de bitireceğim. En azından ilk müziği bitireceğim. Bitiremeyeceğim mi? Bitirebileceğim mi? Uf, İlk müzik bitti galiba. Oo, değişik müzik geliyor. Bu yavaş biraz ama ileride hızlanacak herhalde, baksana. Böyle geliyorsa tutorial'da da öyleydi. İlk başta yavaştı, sonra birden çok hızlanmıştı. Bundan bu üçüncü week'teyiz. Easy'den başladım. Bundan sonraki haftalarda normalden, en sonuncuda da hard'dan falan yaparım artık. Tamam abi, kolaymış burası ya. Yani sen kardeşim elinde böyle bir silah alınca Mars'ın en iyi rapçisini yenebileceğini mi zannediyorsun?
Hadi. Bak ben onun şeyine bakarken benim sıram geliyor. Tamam, kolay kolay kolay. Ağzına vuracağım ben bu kekolekonun. Hadi seni gangster bozuntusu, ağzına vurayım göndereyim hadi. Hadi. Hadi hadi. Abi kaçırdım kaçırdım o resim. Neyse neyse ileride götürüyoruz. Tamam tamam tamam. Güzel güzel güzel. Güzel. Hadi yukarı. Lan söyleyeme. Söylemeye kalkarsanız konsantrasyonunuz yüzde altmış dokuz nokta sekiz düşüyor. Evet. Ha, diğer müziğe geçtik. Abi oyun müzikleri çok güzel ya. Hadi. Parmaklarımızı çıtlatalım hadi, bir daha bu sefer daha şey oynayacağım. Hiç kaçırmaya çalış-, kaçırmamaya çalışacağım bu sefer. Bu sefer hiç kaçırmamaya çalışacağım. Tam hiç kaçırmadım. Güzel güzel. Aa kaç kaçtı ya, kaçtı bir tane. İki tane kaçtı, iki tane kaçtı. Olsun olsun olsun. O kadar olur, o kadar olur. Hadi. Gel. Aa hayır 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 hayır. Sıra bu kekolekaya geçince dikkatim dağınıyor. Daha daha, daha öf, konuşamadım. Abi çok heyecanlandım ya. Çok odak odaklanmayı gerektiren bir oyun. Aynı Undertale gibi parmak hareketleri falan filan. Dın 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 dın. Bitti mi? Ve mükemmel. Week üçü de kazandık galiba. Aynen, easy. Buralarda daha skorumuz yok. Yarısının easy'sini bitirmiş oluyoruz. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Week üçe kadar, hafta üçüncü haftaya kadar yaptık. Daha fazla Friday Night Funkin' gelmek istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, bir dahakinde belki e, tekrar en sondan hard'da falan bitiririm. Daha week dörtten e, altıya kadar devam edeceğiz. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.